Peygamberi gören var mı aranızda? Peygamber bizi gördü mü? Nasıl tanıyacak bizi? Diyor ki ben ümmetimi, sahabi soruyor. Hadi diyor ya Resulallah bizi gördün, tanıyorsun. Ama diyor sonra gelecek olan ümmetini nasıl tanıyacaksın? Onların diyor abdest uzuvlarıyla secde namaz uzuvlarından tanıyacağım ben diyor. Buraya kadar kolunu yıkıyorsun, buraya kadar kolunu yıkıyorsun, yüzünü yıkıyorsun, başını meshlediyorsun, ayaklarını yıkıyorsun. Oradan tanıyacağım diyor. Pırıl pırıl parlayacak benim ümmetimin diyor. Alnında da secde izi olacak böyle. Beş vakit kılmadan ölürsen nasıl tanıyacak seni peygamber? Karambole gideceğim. Kalabalıkta <laughs> karambole gittin. Sahabilerden biri bunu duyunca buraya kadar kolunu yıkamaya başlıyor. Dizine kadar ayaklarını yıkıyor. Biri diyor ki ya ne yapıyorsun, böyle abdest mi alınır? Önce beni tanısın diyor Resulullah Aleyhisselam. Aşkı görüyor musun? Önce diyor beni tanısın. Biz bunu anlatıyoruz millete. O da diyor ki hoca ya diyor biz de ışığı olan birinin yanında gezeriz, o bizi aydınlatır diyor. Bak herifteki kalp kararmış artık. Herkesin ışığı kendini aydınlatacak. Karanlık olacak mahşer. Kıyamet karanlık olacak. Önünü göremeyeceğin kadar zifiri zindan olacak karanlığı. Namaz uzuvların, abdest uzuvların parlayacak da önünü öyle göreceksin. Ama senin o pırıl pırıl ışığın yanındakine ya da yanındakinin o pırıl pırıl ışığı sana kâr etmeyecek. Aklını başına al ya. Hayattayken Allah her şeyi affediyor ya. Tövbe et, vazgeç günahlardan. Beş vakit namazına asıl, ömrün boyunca bırakma. Helalden kazan, cenneti garantile inşallah ya. Bu geceden itibaren varsa kusurlarımızı Allah affetsin. Eksik namazlarımızı da bağışlasın. Sizin yoktur eksik namaz da benim vardır. Allah affetsin bizi eksiklerimizi. Tamamlamaya fırsat versin. Ölene kadar da namazdan uzaklaşmayalım. Aramızda yoktur da öylesine söylüyorum ben. Beş vakit kılmayan varsa bugünden itibaren başlasın. Beş vakit namaz kılıyorsa inşallah sonu rahat olacak. Çünkü ilk soru namazdan tam manasıyla geçersek öbür sorular kolay. İlk soru namazdan tam manasıyla geçemezsek öbür soruları Allah bize sormayacakmış. Peygamber öyle diyor. Allah imanla ölmeyi bizlere nasip eylesin. Son nefesimizde şeytanın oyunlarından, vakit olsa onu da anlatırdım. Şeytan neler yapacak son nefeste. Alime de yapıyor, evliyaya da yapıyor, peygambere de yapıyor, herkese yapıyor. Bize de yapacak. Öyle oyunlar oynayacak ki son nefeste imanımızı çalmak için. O oyunlardan bizi muhafaza eylesin. Hakiki imanla yaşayalım, razı olduğu şekilde yaşayalım. Son nefeste imanla ölelim, sorgusuz sualsiz cennete girelim. Efendimizin dizi dibinde böyle oturalım, o bize anlatsın, biz onun mis kokusuyla onu dinleyelim. Allah bize o günleri nasip etsin. Cennette Allah'ın cemalini görmeyi bizlere nasip etsin. En büyük nimet o. Bizden sonra gelecek olan neslimizi de Dinine, İslamiyet'e, Rabbisine, vatanına, milletine, bayrağına bağlı bir nesil olarak yaşamalarını ve ondan sonrakileri de öyle yetiştirmelerini nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun.